Kendimi almış.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Among Us oynuyoruz ama tek mi oynuyorum? Tabii ki de hayır. Yanımda Burak Asım var arkadaşlar. Burak Asım gel de yanıma da seni göstereyim. Arkadaşlar ben benim. Evet arkadaşlar şu anda Play sığır ben de. Arkadaşlar. Evet. Birbirimize göstermiyoruz çünkü videodayız.
Evet, hayır, göstereyim. Bir şey olmaz.
Videodayız. Arkadaşlar birbirimize göstermiyoruz. Sesleri kısıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir video olacak değil mi? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın değil mi arkadaşlar? Evet ve oyun başlıyor. Şurada görevlerimi vereyim. Evet arkadaşlar, hemen de koms verdi ya.
Ne?
Bakın sen bir şey yapabiliyor musun?
Abi koyuyorsun, koyuyorsun, koyuyorsun.
Allah, ben de koy ismi.
Şu. Ya isimsiz olan.
O isimsiz ya. İsmini de koydum. Başka da yok abi. Ama ben diyemiyorum.
Nokta nokta noktaydı.
Adamın ismi 3 nokta ama bizde yok. Arkadaşlar, bu arada abone olmayanlar abone olmayı lütfen unutmasın arkadaşlar. Abone sayımız çok az. Çocuklar daha çok değer verimiz. Çünkü biz küçüğüz arkadaşlar. Ya ben oy vermeyi unutmuşum. Benim sayemde.
Ne?
Hayır. Berabere ya. Berabere oldu. Arkadaşlar şurada görünüyor.
Görünmez yapamıyorum.
Nasıl yapalım?
Ne?
Benim
Görünmez yapamıyorum.
burada kalsın.
Olmuyor. Olmuyor ya.
Allah dünyası.
Bu arada kim olabilir? Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Ama Among Us'a bakın, yeni şeyler geldi arkadaşlar. Arka ekranımıza bakın bak. Burak Asım böyle, benimki böyle arkadaşlar. Yani Burak Asım'a oy vermeyeyim. Kendine. Arkadaşlar yani onlar puan var bir şey, onu biriktirip almanız lazım yani. Labirent gibi bir şey var değil mi Burak Asım? İşte ondan alıyorsunuz. Ben de mesela PT aldım ama daha koymadım. Kime verdim Burak Asım?
Ben 12'ye verdim.
Kime? İsim size mi?
Hı.
Ben de son anda verdim. Nasıl bir feyre attılar ya. Poster mı? Bilmiyoruz. Evet bilmiyoruz. Görevlerimi göreyim ben.
Yapamıyorum ya.
Nasıl yapamıyorum Burak Asım?
Yok. Elektriği de yapamıyorum.
Kasım nasıl yapamıyorum abi? Arkadaşlar Burak Asım'a bir şey oldu. Elektrik geldi.
Admin'de görevim yok. Admin'de görevim var gösteriyor.
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söylemek istiyorum. Among Us'a yeni şeyler geldi ama sadece o şeyler, bedava şeyler gelmedi de. Ay bedava gibi. İşte o puanlı aldığım şey gelmedi. İşte Imposter'da kılık değiştirme var değil mi? Bakın bir de normal Imposter var. Crewmate'de ise doktor var, mühendis var ve normal crewmate var. Çok yeni şeyler geldi arkadaşlar. Bir burada kalsın. Şöyle yapayım ben hemen.
Beni attı.
Ve
Arkadaşlar beni attı.
baksana ya, seni attılar.
Atabiliyorum bir şey. Evet.
Ama arkadaşlar işte bu puan arkadaşlar.
Ne? Ne? Dur.
Gir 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 gir. Girdim girdim girdim.
Arkadaşlar son anda Burak Asım geldi. Hayır başlatma. Hayır. Ya hayır ya. Petimi seçemedim.
Gitti.
Arkadaşlar size petimi gösterecektim.
Arkadaşlar benimkinin aynısı.
Evet. Evet başladık.
Ya ben de elektrik kestiler ya. Ben elektriğe gitmeyeceğim, öldürürler.
Evet ya, ben de ondan şüpheleniyorum. Arkadaşlar bu arada imposterlar elektriği şundan kesebilir var. Yani şimdi elektriği herkes yapmaya çalışıyor. Elektrikler gelsin istiyor değil mi?
Evet.
Onu gelsin istiyor. Ondan sonra ilk geleni hemen öldürüp vente giriyorlar arkadaşlar yani.
Evet.
Ona dikkat edin işte. Benden size küçük bir tüy olsun derken düğmeye bastılar. Kime verelim?
Bilmem.
Ben Steel Flag'a vereceğim onu diyorlar çünkü. Steel Flag'a verdik oyumuzu.
Ben Sabine Fire'a verdim.
Ha.
Sabine Fire.
Arkadaşlar kim atıldı? Evet. Steel Flag atıldı arkadaşlar. Ama imposter mıymış? Bilmiyoruz. Maalesef bilmiyoruz. Hemen görevlerimi yapayım. Sadece bir görev yapabildim, inanabiliyor musun?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ya ben bunları yapmayı sevmiyorum. Sen seviyor musun?
Ne?
Yani bu sabotajlar geliyor, elektrik geliyor. Ben hiç bunları yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Sevmeyen vardır umarım.
Görev bitti. 2 tane görevim kaldı.
Mor gözümün önünde kesti. Mor gözümün önünde kesti. Mor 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 gözümün önünde kesti.
Arkadaşlar bu arada ama gerçek Among Us'u birbirimize göstermemek var. Ama biz öyle yaptık. Yani biz kuzen olduğumuz için şimdi anlaşıyoruz iyi.
Pal pal pal. Pal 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 gözümün önünde kesti.
Evet arkadaşlar. Paul'u suç. Paul, bırakasın Paul. Bırakasın diyor ki Paul gözümün önünde öldürdü.
Gözümün önünde kesti.
Ben de o yüzden kuzenime güvendiğim için Paul'a vereceğim. Arkadaşlar yani. Oo. Arkadaşlar bundan bir el daha atarız ya bırakırız ya da hiç atamayız. Arkadaşlar atamayız bu arada çünkü 10 dakika olmuş. Biliyorsunuz 15 dakikadan fazla olmuyor bende. O yüzden arkadaşlar size petimi gösterip hemen çıkarım oyundan. Oğlum bunlar da hep geliyor ya. Hemen görevimi yapayım şurada. Avrupa kasmıyor.
Biri gözümden ventten çıkıp girdi sanki ya. Vent'te kahverengi gibi bir şey vardı.
Bence o mühendistir ya. İşte bu arada söylemeyi unuttum.
Hayır hayır. Çıktı girdi hızlıca.
İşte bu arada mühendis vente girebiliyor, onu söylemeyi unuttum. Ne oldu, ölü mü bulundu?
Ama kahverengi yoksa sen.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Umarım izlersiniz arkadaşlar bu videoyu yani.
Ben görevinin bayağısını yaptım da.
Benim 2 tane kaldı.
Benim bakacağım şimdi.
Arkadaşlar sen kime oy verdin?
Onun Salt Veil'e verdim.
Tamam ben de ona vereyim hızlıca. Verdim son anda. Ben vermeseydim atılıyordu lan. Fakat ben vermeseydim eşitleniyordu.
Sarı ve kırmızı bana vermiş.
Oo. Bilmiyoruz abi ya.
Değilse sarıdır bence. Kazandık.
Yendik. Arkadaşlar yendik.
Bakalım kimmiş?
Evet şey o Paul ve şeymiş.
Evet arkadaşlar şimdi size veda edeceğiz ama veda etmeden önce size petimi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar bu işte.
Evet arkadaşlar böyle peti.
Evet arkadaşlar Burak Asım'la aynı. Evet arkadaşlar işte bizim petimiz arkadaşlar başlatıyor. Ama yine de biz çıkacağız. Hepinize görüşürüz diliyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sen de görün.
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet bay bay arkadaşlar. Among Us'ın devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Arkadaşlar kapatamadım.